Birinci soruda Jack has two tickets for a jazz concert and he invites William to join the event with him. Yani Jack'in iki tane bileti var jazz konseri için. Ee, William'a bir davette bulunuyor. Şimdi baktığımızda buradan okuyacağız. Bu jazz konseri e, Ekim yirmi dörtte Pazar günü akşam yedide, seven p m. Şimdi baktığımızda William'ın planlarına e, ten to twelve A M e, attend basketball training. Yani sabah on ile öğlen on iki arasında basketbol idmanına katılacak. Fakat bu jazz konseri akşam yedide. Yani basketbol antrenmanının bir engel teşkil etmemesi lazım. O yüzden A şıkkını eliyoruz. I am sorry but I can't come home uh, because I have basketball training. Basketbol uh, idmanım var seçeneğini eledik. Ödev yapması ise öğleden sonra bir ile üç arasında. Yine üçte ödevini bitirip yedide konsere yetişebilir mantığıyla bunu da eleyebiliyoruz. Şıklarda bu hangisinde var? C seçeneğinde Thanks for the invitation but I have to finish my homework then. Ödevimi bitirmeliyim diyor ama ödev bitirmesi de bir bahane olamaz. Öğleden sonra üç ile beş arasında da help dad water the garden, babasına yardımcı olacakmış bahçeyi sulaması için. Uh, that would be great but I'm going to help my father. Bunu da eliyoruz çünkü konser hala yedide. Yani akşam beşten sonra da konser yetişebilir. Fakat e, büyük annesi ve büyük babasıyla yapacağı akşam yemeği, yiyeceği akşam yemeği için saat olarak e, öğleden sonra altı ile sekizi, akşam altı ile sekiz arasını vermişler. Dolayısıyla konsere denk geldiği için bunu bir bahane olarak kullanabilir. Yani I would really love to but we are having dinner with my grandparents. Büyük ailemle e, akşam yemeği e, yiyeceğiz seçeneği burada daha doğru bir bahane olduğu için B'yi işaretliyoruz. İkinci soruya baktığımızda which of the following completes the conversation according to the information above? Yani yukarıdaki bilgiye göre bu boşluğu e, hangi seçenek doldurabilir? Şimdi do you have a plan for Saturday, Brian diye babası soruyor. Yani bir planın var mı diye sordu. I'm going to do sports in the morning and then go to a rock concert. İlk önce e, spor yapacak, daha sonra da rock konserine gidecek. Are you doing both activities with one of your friends? Peki her iki aktiviteyi de e, arkadaşlarından birisiyle mi yapacaksın? Yes, e, blank is coming with me because we have the same interest. Yani benimle geliyor çünkü aynı ilgilere sahibiz demiş. Yani ilgiler ne olacak? Spor ile alakalı ve ayrıca müzik ile alakalı olacak rock konseri. Şimdi Mark'a baktığımızda chatting online, taking photos, yani online chat yapmak, fotoğraf e, çekmek, bu iki e, aktiviteyle bir bağlantısı yok. Mark'ı eledik. Steve için going shopping, riding a bike. Tamam, riding a bike sporla alakası var. Do sports, fakat going shopping'in bir alakası yok. Yani alışverişe gitmekle bu iki aktivite arasında bir bağlantı olmadığı için Steve'de eledik. Nick'e baktığımızda going on a picnic, pikniğe gitmek. Burada Brian e, yapacakları aktiviteler içerisinde pikniğe gitmek gibi bir şey yok. Attending concerts, konsere katılmak var ama pikniğe gitmek olayı bozuyor. O yüzden Nick'i de eledik. Tom'a baktığımızda listening to music, müzik dinlemek burada rock konseriyle eşleşiyor. Playing basketball, basketbol oynamak burada da spor yapmakla eşleşiyor. Dolayısıyla her iki aktivitenin de eşleştiği kişi Tom. O yüzden C'yi işaretledik.
Üçüncü soruya baktığımızda Olivia and her friends are looking for a job advertisement. Below you see the job advertisement and some information about Olivia and her friends. Yani bir iş ilanına bakıyorlar. Soruyu görelim. According to the information above, who is the most appropriate person for the job? Yani hangisi en uygun kişi? Şimdi bu şartlara baktığımızda twenty-five thirty-five years old, yani yirmi beş ile otuz beş yaş arasında olacak. Şimdi yirmi beşten küçük var mı? Yok ama otuz beşten büyük var. Dolayısıyla Olivia'yı tamamıyla eleyebiliriz sadece yaşına bakarak. At least three years of work experience, en az üç yıl diyor. Ve baktığımızda Harry burada iki yıl, o yüzden Harry'yi eleyebiliyoruz çünkü en az üç olmalı. Nice to people, insanlara iyi, hoş davranan. Baktığımızda kind, kibar. Şimdi Emilia'da da kibar var. Hala George ve Emilia burada işaretlenebilecek seçenekler arasında. Şimdi bu üç özelliğe bakarak elemelerimizi yaptık. Support people when they need something. Bir şeye ihtiyaçları olduğunda insanları desteklemek. Helpful, yardımsever olmak. Bununla eşleşiyor. Pay attention to what he or she is doing. Yaptığı şeye ilgi göstermek. Bu da dikkatle alakalı bir şeydir. Careful, dikkatli. Dolayısıyla George burada bütün özellikleri bünyesinde barındırıyor. O yüzden C'yi işaretledik. Dördüncü soruya baktığımızda Mister Walker plans to buy tickets for a play. He says. Uh, according to conversation about how many tickets uh, is Mister Walker going to buy? Kaç tane bilet alacak? Yani kaç kişi gelmeyi kabul ediyor. Bay Walker burada. There is a play at seven p m on Friday. Uh, Cuma günü akşam yedide bir oyun var. How about watching it together? Beraber izlemeye ne dersiniz diyor. Bakalım kimler kabul ediyor. Missus Walker, sure that would be great. Kabul etti. Buna bir tık atalım. Olivia, I am busy but I can't say no. Meşgulüm fakat hayır diyemem diyor. Yani kabul ediyor. Oliver, it sounds good but I have to attend an online course. E, kulağa hoş geliyor fakat online bir kursa katılmam gerekiyor dedi. O yüzden bunu eliyoruz. Owen ise e, yeah, why not? Yani evet, neden olmasın diyerek kabul ediyor. Yani şimdi burada saydığımız zaman bir, iki ve üç. Ayrıca mister Walker'ın kendisi de gideceği için toplamda dört tane bilet ediyor. O yüzden dört tane bilet almalı kendisiyle beraber. Beşinci soruya baktığımızda which of the following statements is not correct according to the results above? Yani hangisi yukarıdaki sonuçlara göre doğru bir ifade değildir? Şimdi bakalım. Ee, A seçeneğinde telling the truth is the key to an ideal friendship. Yani doğruyu söylemek ideal bir arkadaşlığın anahtarıdır demiş. Ama şimdi baktığımızda kind, kibar, generous, cömert, funny, komik, helpful, yardımsever. Doğruyu söylemekle alakalı herhangi bir özellik yok. Dolayısıyla A'nın zaten otomatikman e, ilgisi yok diyebiliriz. Fakat emin olmak için B, C, D'ye bakalım. Helping other people is less popular than making jokes. Şimdi baktığımızda e, insanlara yardımcı olmak şaka yapmaktan daha az popüler diyor. Gerçekten helpful yani onluk bir dilimde. Funny ise yüzde yirmi beş. Gerçekten yardımcı olmak daha az kalıyor komik olmaktan. Being nice to people is the most important. İnsanlara iyi davranmak, iyi olmak, kibar olmak en önemlisidir diyor. Ve kind, kibar, yani iyi olmak, yardımsever olmak anlamları da var. Birisine yardımcı olduğumuzda you are so kind diyorlar, çok kibarsın. Yani yardımcı olduğunuzu dile getiriyorlar. Dolayısıyla e, kind burada e, en yüksek dilime sahip. C'ye de doğru. Sharing things with friends is one of the characteristics. Yani bir şeyleri paylaşmak buradaki özelliklerden biridir. Generous, cömert, yani paylaştıkça cömert olursunuz. Dolayısıyla bu da e, D seçeneğinde görülen bir ifade. Biz doğru olmayanı aradığımız için A seçeneğini işaretledik.